Merhaba arkadaşlar, Zıldızlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen, izleyiciler tarafından tam mutlamayı başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sinan yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın mevcutuna devam eden Emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Sahara'nın aşkının sonunu nasıl tezeyi merak ediyor Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında değil haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sevgili arkadaşlar, hoşçakalın.